Arkadaşlar bu kenar kısmını bir de bu şekilde de yapabilirsiniz. İki zincir, ters yöne şöyle tersinden batacağız bakın. Tersinden sık iğne yapacağız. Yani ters sık iğne böyle de güzel olabilir. Bakın hemen dibine, yanına tersinden gidiyorum. Ters sık iğne yapıyoruz. Bakın. Bakın dibinden hemen batıyorum. İpimi alıp sık iğne örüyorum. Hemen geriye batıp hemen dibindekine, yanındakine. Bakın. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Batamadım. Şöyle. Bakın. Bakın ters sık iğne oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da güzel duruyor. Amigurumilerde de kullanıyoruz. Her yerde kullanılabilir bu kenarlar için. Bakın hemen dibine, tersine arkadaşlar. İpimi alttan alıp biraz uzatıp sık iğne çekiyorum. Örüyorum. Hemen yanına bakın, normal örmüyorum arkadaşlar. Geri gidiyorum. Bakın bunu yaptım. Hemen yanındakine, bir geridekine batıp sık iğne yapıyorum. İnşallah video görünüyordur. Bakın bir geriye. Şimdi ben de bakayım görünüyor mu? Evet. Evet. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir geriye batıp ipi alıp, evet arkadaşlar bu şekilde de sırayı tamamlayabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Ben bunu seviyorum çünkü güzel duruyor. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İster bir zincir ya da iki zincir çekip kaydırma yapın. İsterseniz de ters sık iğne şeklinde böyle yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.